İktidar kanadı hem vergi artışlarıyla hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu sonrasında 2024'ün başına dek hazinedeki varlığın güçleneceğini öngörüyor. AK Parti'nin böylece hem bütçedeki açığı vergilerle birlikte kapatmayı hedeflediği hem de yerel seçimler öncesinde bu kez emekli için kesenin ağzını açacağı ileri sürülüyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bir kulis haberine göre iktidar kanadı, Erdoğan'ın NATO zirvesi sonrası MHP lideri Bahçeli ile görüşmesinde emekliye istenilen düzeyde zammın ileri bir tarihte olabileceğini belirttiği ileri sürülmüştü. İktidar kanadının sözünü ettiği ileri tarihin Aralık 2023 ya da Ocak 2024 olduğu belirtiliyor. Erdoğan'ın Mart 2024 yılında yapılması beklenen yerel seçimler öncesinde Bahçeli'nin de isteğini kırmayarak emekli aylıklarına yapılacak seyyanen artışları kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtmayı istediği belirtiliyor.